Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba.
Domo konnichiwa minasan. Evet arkadaşlar. Bugün biraz Japonya'nın karanlık tarafı mı desem? Ne diyebiliyor Türkçe'de? Dark side. Yani dark side yani.
Herhalde karanlık tarafı oldu.
Karanlık tarafı.
<laughs> Karanlık yüzü.
Ha, karanlık yüzü.
<laughs> Evet.
Belki bu konuda devam edeceğiz.
Hmm.
Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Geçen bizim eski başkanımız, başbakanımız Shinzo Abe'nin başına geldiği kötü olayı.
Eski başbakan.
Yani belki hatırlayan ve duyanlar çok vardır işte.
Evet.
Onun nedeni de işte o suikastçı adamının nedeni de işte o Shinzo Abe'nin bir tarikat, Japonya'nın tarikatıyla bağımlı olduğunu, alakası olduğunu.
Yani bir dini topluluğa bağlı olduğunu düşünüp aslında intikam almak istediği o dini topluluk ama işte o dini topluluğa ulaşamadığı için oraya bağlı olduğunu düşündüğü, en büyük destekçisi olduğu düşündüğü Shinzo Abe'yi hedef görüp ona suikast yaptığını söyledi suikastçı. Suikastçının hikayesi ortaya çıktıkça aslında insanlar suikastçıya da üzüldü, acıdı diyebiliriz.
Evet. Evet.
Çünkü gerçekten kötü bir deneyim geçirmiş gerçekten. Annesi babasıyla, babası mı rahmetli olmuştu?
Evet. Babası zaten, o suikastçının babası zaten rahmet olmuş suikastçı küçükken. Ondan sonra annesi de ona üzülüp de bir tarikata girmiş.
Evet. Yani annesi duygusal boşluktayken aslında dini bir topluluğa üye olmuş. Yani aslında şöyle bir şey var Japonya'da. Biliyorsunuzdur işte yalnız insanlar, işte psikolojik bunalımda insanlar falan.
Çok. Çok.
Japonya'da böyle insanları dini toplulukların hedefi arkadaşlar, böyle insanlar.
Evet. Yani onun için bugünün konu Japonya'da tarikat çok mu?
Evet.
Bu üzerinde konuşacağız. İlk başta cevap vereceğim. Çok var.
Var.
Japonya'da çok tarikat var.
Evet.
Gerçekten bayağı var.
Evet.
Hatırlıyor musun biz?
Yani tarikat demeyelim de dini topluluklar.
Dini topluluğu mu?
Evet. Yani dini topluluklar çok var ve yani birçok ülkede olduğu gibi siyasetin içinde de ülkenin yönetiminin içinde de sızmış durumdalar arkadaşlar.
Okey. Aynen. Bu aralar Japonya'nın gündemi de her gün haberde ne çıkıyor biliyor musunuz? Bir politikacı eskiden bu
Dini topluluğa.
dini topluluğuyla iletişim var, toplantıya katılmış, o aslında onun üyeymiş falan.
Evet, alakalıydı. İşte şunu yaptı. Evet.
Çok her gün çıkıyor. Ha bu da.
Bağış yapmış, desteklemiş işte.
Evet. Rüşvet almış. Çok.
Evet.
Gerçekten çok.
Yani şu an Japonya'nın
Abartmıyorum. Her gün.
Japonya'nın medya tamamen buna odaklanmış durumda.
Hmm.
Medya tamamen siyasetçilerin dini topluluklarla olan ilişkilerini araştırıyor şu an.
Evet evet.
Japonya'nın her günkü gündeminde bu var. Hangi siyasetçi hangi dini topluluğa ne yapmış, işte nasıl girmiş mi, işte bağışta mı bulunmuş, işte onu destekleyen bir konuşma mı söylem mi yapmış, böyle şeyler çıkartıyorlar gündemde.
Hmm. Her gün yeni biri çıkıyor. Her gün yeni biri.
Evet, yani şunu söyleyelim, Japonya siyasete çok yani halk olarak çok ilgi duymayan bir toplum gibi gözüküyor. Yani oy kullanma oranı çok düşük bir ülke. Ama şu da var ki siyasetçiler bence güçlü. Yani özellikle tek bir parti hep öne çıkıyor Japonya'da. O parti daha güçlü gözüküyor.
Hmm, hmm, hmm.
Destekçileri de çok fazla var. Neyse, partiler değil konumuz. Dediğim gibi işte dini topluluklar. Eşimin de dediği gibi gerçekten çok fazla topluluk var. Bizim mahallemizde bile <laughs> vardı.
Hatırlıyorsun değil mi? Hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Yani bir böyle Natori yani Sendai tarafında oturduğu zamanda da Yokohama tarafında da oturduğumuz zaman kesinlikle o dini topluluğunun merkez ya şube.
Yokohama'da da vardı. Şube.
Şube var <laughs> hem de bildiği ne ve sakıldığı yer falan da değil yani. Bildiği böyle cadde üzerinde açık açık cadde üzerinde falan var ve kesinlikle şey geliyor.
Bildiği açık açık. Açık açık.
Mesela yeni taşındık diyelim.
Evet.
Ha, o zaman böyle iki teyze genel olarak iki teyze böyle tık tık kapıya doğru kapıya geliyor.
Evet. Çok kolay.
Ha. Böyle baktım evet, evet diye böyle çıkıyorum tamam mı? Ah, çok kibar davranıyor ilk önce. Çok kibar bir şekilde davranıyor.
Çok yardımcı, çok destekçi oluyorlar.
Evet evet.
Şöyle söyleyelim, biz Yokohama'ya taşındık ve bir gün kapı çaldı.
Hmm.
İki tane teyze geldiler. Ve yani beni böyle bayanları topluyoruz, işte birbirimizle iletişim kuruyoruz, işte birbirimizin dertlerini dinliyoruz, arkadaş oluyoruz, sohbet ediyoruz diye beni de davet ettiler.
Aha aha.
Biz ilk başta eşimle çok anlamadık hani nasıl bir şey, hani ne belediyeden mi geliyorlar falan filan diye. Tamam işte müsait olduğumuzda geliriz, katılırız falan dedi. Keşke demez olaydık. <laughs> Her hafta gelmeye başladılar.
Aa, aa.
Yani ne zaman geleceksiniz? İşte gelin lütfen bekliyoruz gibi. Artık ben tedirgin olmaya başladım. Çünkü kapıyı açana kadar bekliyorlar kapıda. Yani ben açmak istemiyordum tekim diye.
Hmm, hmm.
Ama camdan bakıyorum bekliyorlar. İşte camın arasından bakıyorlar evde birisi var mı falan diye. Yani ben korkuyordum, Emir Keyci'ye sessiz ol falan diyordum.
Aa.
Yani böyle <laughs> tırstığım bir dönemdi o teyzeler. Ama şöyle de bir şey var. Yani tam kapıya geliyorlar falan ama siz tepkinizi gösterdikten sonra tamamen kendilerini çekiyorlar. Biz de şöyle bir şey yaptık yani Katılmak istemediğimizi söyledik. Ve sonrasında onları tekrar mahallede gördüğümüzde işte hani eşim onlara benim eşim zaten Japon değil, Japonca bilmiyor, onu korkutuyorsunuz diye söyledi açıkçası.
Hı hı. Ha.
Onu tedirgin ediyorsunuz.
Evet, evet. Evet.
Lütfen gelmeyin diye söyledi eşim onlara.
Ha, ha.
Onlar da bayağı rahatsız oldular eşimin söylediğinden. Beni gördükleri zaman saklanıyorlardı. <laughs> Bildiğiniz böyle arkalarını falan dönüyorlardı.
Ya işte gelmesin ya, yaklaşmasın ya zaten gerçekten.
Evet.
Hakikaten yani.
Biraz korktum yani.
Ve hiç dinlemiyor onlar gerçekten. Yani mesela biz Sendai tarafında yaşadığı zaman da geliyordu birkaç kez, tamam mı? Yani sen var mıydın tam hatırlamıyorum da.
Hı.
Bir böyle geldi, böyle hiç sormadan anlatmaya başlıyor. Biz şöyle bir şeyiz, biz bu bir şey tapıyoruz falan. Ne diyorsunuz ya diye böyle. Bir şey de bir şey yani bizim bu büyük bir başı ne?
Aa, hatırladım evet.
İyi insanımız var.
Evet evet.
Liderimiz var işte. O hepimiz böyle kurtarıyor diyor. Neden kurtarıyorsunuz ya? İnsan değil mi diye. He? <laughs> Çok böyle anlatıyor.
Evet, onlara şey söylüyordu.
Evet.
Hiç anlatmayın diyordu. Benim eşim Müslüman.
Evet evet. Evet evet yani bizim eşim Müslüman.
<laughs> O hiç dinlemeyecek sizi diye.
Yani zaten Allah büyük Allah var yani o yeter dedim. <laughs> Allah var yeter dedim. İşte onlar da anlamıyor işte. Böyle baka kaldı. Ondan sonra devam ediyor hala. Ama yani bizim bu liderimiz ya da bizim Meşya yani Meşya zaten şey değil mi bu neydi? Musevilerin tanrı değil mi falan dedim yani. Onlar da hiç anlamadan konuşuyor ya.
Evet.
Yani gerçekten kafa yemiş bana göre. Çok var.
Evet. Ve Japonya'da bizim duyduğumuza göre işte medyadan falan duyduğumuza göre bu dini topluluklar işte dediğimiz gibi işte yalnızlık hisseden.
Hı.
Mesela işte beni yabancı gördüler ve benim yalnızlık hissetmemden hissedeceğimi düşünüp bunu kullanmak istediler açıkçası.
Onlar hedefi o öyle insanlar.
Evet, hedef o onların çünkü.
Evet.
İşte yalnızlık çeken, işte psikolojik bunalımda olan, işte maddi sıkıntıda olanlar.
Hı, evet.
Bu insanları hedeflerine alıp aslında daha çok bu insanları maddi sıkıntıya sokuyorlar. Çünkü neden?
Aynen, aynen.
Çünkü her toplantılarına, her seminerlerine, işte her bir şeylerine bunlar para istiyorlar.
Evet, para istiyor. Onlar böyle üye ordu diyelim. Ondan sonra toplantıya çağırıyor. Çünkü yalnızı hisseden insanları böyle çağırıp da sanki arkadaş gibi davranıyor ya.
Evet.
Ondan sonra üye ordu diyelim. Para lazım. Yani şunu mesela kitap varın diyor böyle. Ne? O <laughs> onların bu topluluğuna şöyle güzel sözleri yazdığı şey ne bileyim kitap satmaya çalışıyor. Ondan sonra aldım diyelim. Ondan sonra devamlı bir şeyleri satmaya çalışıyor. Almazsa bir ne büyük ne bu Bizim tanrımızdan güzel enerjimizi alamıyor diye.
Evet aynen işte şans seninle olmayacak gibi işte falan filan yani aslında her şey için para alıyor ve bu insanları kredi çekmeye, borç almaya, evlerini arabalarını satmaya falan itiyor açıkçası.
Evet. Evet.
Çünkü bu insanlar mutsuz ve mutluluğu parayla, din inancıyla işte o topluluğa güvendiği için oradan geleceğini düşünüp bütün parasını, maddi varlığını, çocuğunun geleceğini, her şeyini onlara yatırıyor.
Hmm. Ha. Evet, evet. Hmm.
Japonya'nın en büyük dini topluluğu aslında ana merkezi Güney Kore. Güney Kore'den yayılmış bir dini topluluk bu.
Hmm. Evet.
Ve bu dini topluluğu Japonya'ya davet eden de eski başkanın dedesiymiş.
Dedesi. Hayır.
Eski başkanın dedesi bu dini topluluğu Güney Kore'den Japonya'ya da getirmiş.
Evet, dedesi vermiş.
Japonya'da da destekleyerek bu dini topluluğun Japonya'da da büyümesine katkı sağlamış.
Ha.
Yani bizim haberlerden aldığımız haber bu şekilde.
Evet, evet.
Yani iddia bu şekilde.
Hmm.
Ve arkadaşlar anne zaten babayı kaybetmiş, mutsuz. Elindeki bütün parayı vermeye başlıyor. O da yetmiyor.
Bayağıdır borç.
Kredi çekiyor.
Bayağıdır borç. Kredi çekiyor borç.
O da yetmiyor. Eğitim almak için Güney Kore'ye gidiyor anne.
Ha.
Çocuklarını bırakıp akrabalarına. Çocuklar akrabalarda aç kalıyorlar. Sağdan soldan yemek dilenmek zorunda kalıyorlar. İki kardeşlermiş onlar. Ve yani anne 3 ay artık 5 ay ne kadar bilmiyorum Güney Kore'de kalıyor. Bütün maddi her şeyini bitirdikten sonra anneyi artık bu dini topluluk tamamen sömürdükten sonra anneyi bırakıyorlar. Artık hiçbir şey kalmıyor çünkü verecek.
Ya ya.
Ve annenin psikolojik durumu da iyi olmayarak Japonya'ya tekrar ailesinin yanına geri dönüyor.
Çünkü
Sonra tabii ki de suçlu kimi görüyor? Annesini ve ailesini bu duruma getirdiğini düşündüğü dini topluluğu suçlu görüyor.
evet.
İlk başta hedefi oymuş arkadaşlar.
Evet.
Ama dini topluluğun üyeleri, yani üst düzey üyelerine ulaşamadığı için, direkt onlara bir şey yapamadığı için sonraki hedefi bu dini topluluğu Japonya'ya getirdiğini düşündüğü başkanın, yani ailesinden sadece başkana ulaşabileceği için başkanı hedef alıyor.
Hı hı.
Olay da bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yani üzücü bir hikaye, üzücü bir olay.
Çok.
Başkanın dedesinden kaynaklı gelen bir olay başkanın başına patladı.
Hı.
Yani çünkü başkan destekledi mi desteklemedi mi o tam yani bir muallak. Çünkü çok eskiden bir mesajı var onu destekleyen bir konuşması varmış ama onun dışında neler yaptı, destekledi, hani bir maddi bir şey yaptı mı henüz bilinmiyor sanırım.
Hı.
Yani haberlerde görmedim.
Ya bak şöyle bir şey. Şimdi neden bu politikacıyla bağlantısı var diyorlar bu ara gündeminde. Çünkü cidden politikacıların Şey var. <clears throat> Biz politikacılar işte seçimi yaparken tabii ki de destek veren, yardım eden işte ne reklamı yapmak ya da ne tanıtmak falan böyle telefon eden insanlar falan lazım ya.
Evet, evet. Evet.
Hepsi onlar bu dinin topluluğuyla yardımı alıyor.
Evet.
Evet. Bu isteyerek mi, istemeyerek mi, bilerek mi, bilmeyerek mi onu o kadar ben de emin değilim ama nereden getirdiği bilinmese de sonuçta çünkü bedava da çalışıyor onlar.
Evet, çıkar.
Çünkü yani biz evet, o üyeleri de işte şu dini topluluğundan emir aldığı zaman bu politikacı destekleyen gibi bir emir aldığı zaman gidiyor işte bedava da çalışmak için.
Çıkar sağlıyor. Evet. Aynen.
Çünkü normalde insanlar şey bu telefoncu olsun işte reklam tanıtan biri olsun saat başı maaşı vermesi kimse çalışmıyor ama onlar üye olduğu için ve kafa artık iyice beyin yıkadığı için topluluk çünkü yani.
Ha, tabii tabii tabii. Aynen. Topluluk çünkü yani büyük bir topluluk etkileyebiliyor ya yani.
Evet.
Tabii ki de siyasetçi bir insan bunu desteklerse ha yani onlar beni desteklerse onların sayesinde ben şu konuma yükselebilirim diyor.
Ha. Evet.
Yani aslında birbirlerini kullanıyorlar.
Evet. Aynen birbirine kullanıyor. Onun için politikacılarda da partiye gidip de şey toplantıya gidip falan bir mesaj geliyor.
Aynen.
Sizin bu destekleriniz için biz kazandık bilmem ne falan diyor. İşte şimdi öyle katılan şey o toplantı falan katılan eskiden katılan politikacıları şimdi Japonya'nın halkları ve haberlerde asıyorlar.
Evet.
Asmaya çalışıyorlar.
Evet yani.
Yani gerçekten çok enteresan değil mi?
Şu an evet karışık. Her şey yani zaten yapılıyormuş da böyle hani şey perde arkasından falanmış.
Çok çok çok. Hmm. Evet şimdi evet aynen aynen aynen.
Şu an yani perdeler açıldı. Artık kim kiminle hangi toplulukla onlar şu an döküldü yani tüm medyaya.
Ah çok iyi. Çok iyi ifade ettin sen. Evet. Hı hı.
Tüm medya bunlarla yani ki hangi siyasetçi hangi topluluğa ne desteği vermiş diye.
Hı, ha, ha,
Dediğim gibi yani büyük ihtimal birçok ülkede böyle topluluklar siyasetin içine karışıp birçok insanları etkiliyor.
ha.
Yani siyasetten çok ben yani gerçekten ilgiye, işte şefkate, yardıma ihtiyacı olanları hedef görmeleri bana üzücü geliyor açıkçası. Böyle insanların da böyle sömürücü, yani <laughs> açıkçası sömürücü, evet, sömürücülere gerçekten hani bağlanmaları da üzücü.
Ya tamamen tamamen sömürücü yani. Çünkü bak eğer hı. Çünkü, hı. Ya çünkü bir düşündüğüm zaman bayağıdır tuhafıma geliyor. Mesela tamam bu güzel enerji ya da senin dileğini kabul etmek için bunu alması gerekiyor falan. Hangi yani Hristiyanlık olsun, İslam olsun mantık dışı değil mi?
Mantık dışı.
Yani Tanrı parayla hareket edeceğini, senin dileğini kabul edeceğini düşünmek ne demek yani?
Evet, evet, evet.
Bu işte ateist gibi böyle dinle çok alakası çok iyi bilmeyen Japonlar kolay etkiliyor.
Daha kolay etkiliyor aynen. Evet.
Evet. Bana çok saçma geliyor.
Evet.
Yani para zaten insanlar için lazım bir alet yani.
Evet.
Ha, o ne tanrıyla ne iş var?
Ama işte sizin kültürünüzde var ya.
Ne?
Yani işte tapınağa gidiyoruz.
Ha ha.
İşte ortası delikli 5 yen miydi?
Ha ha, okey okey. Evet evet.
Ortası delikli bir 5 yenleri var Japonların.
Hmm, hmm.
Tek ortası delik olan para. O parayı atıp öyle dua ediyorlar. Yani para atıp dua ediyorlar.
Evet, onu ve Türkiye'ye geldikten sonra bana da tohuma gelmeye başladı aslında.
Yani
Evet, çünkü cidden ne parayla <laughs> ya direği diliyor.
parayla dilek diliyor yani.
O çok saçma geliyor.
Yani çünkü düşünsene evet,
Hakikaten saçma geliyor. Ya zaten kültür olarak okey. Ben de atıyorum mesela gene Japonya gittim diyelim. Tapınağa ya da shrine'a gittim diyelim. Jinja'ya gittim diyelim. Gene böyle yaparım ama bu dileğin gerçekleştirmek için değil. Sanki bu kültür olarak için, alışkanlık hareket olduğu için yaparım.
kültür olduğu için. Değil mi? Evet, aynen. Yani hepimiz kültür olduğu için yapıyoruz zaten hani.
Ama böyle 1 milyon yen falan atmam tabii ki de.
Yani.
Ha, gerek yok.
Yani şöyle bir şey var yani çünkü ya
Ha.
mantık kullanırsan yani bu işte benim inancımda olsun, Japon'un inancında olsun.
Hmm.
Sonuçta Japonya'nın inancına da bakınca Tanrı gerçekten yani sizde de güçlü.
Hmm, hmm.
Yani çeşit çeşit tanrı var ama mesela işte para tanrısı var, o da çok güçlü.
Yani.
Yani işte resmedilmesinden falan.
Hmm.
Yani o kadar güçlü bir tanrı senin 5 yenini ne yapsın yani?
Ha. Ne yapsın?
Ne yapsın?
Ne yapsın yani? Ha.
<laughs> Değil mi?
Ya zaten parayla çözmeye çalışmak bu yani nonsense.
Evet, yani şöyle düşünüyorum ben hani bağış olarak okey ama şey bir mantıksızlık var.
Okey.
Çünkü dua ediyorken atıyorsun ya <laughs> o biraz bana mantıksız gelmiş.
Ha.
Tamam, ben tapınağa bağış yapayım girişte. Yani tapınağın bağış şeyi olsun vereyim. Dua <laughs> ederken vermeme gerek olmasın yani.
Aynen öyle. Direkt böyle bağış kutusu olarak yani dua ederken değil de bağış kutusu olarak hazırlayıp atmak ise ben ederim.
Değil mi? Değil mi? Ya da mesela omikuji var ya mesela ben onu çok seviyorum hani.
Ha. Ha. Aha, aha. Mesela omikuji yani bir böyle ne oyun için falan fal gibi.
Öyle şeylere para vermen gerekiyor. Fal gibi evet yani şans şeyi işte atıyorsun çıkan numaraya göre işte şanslı mısın şanssız mısın?
Evet. Ha. Bizde ama böyle bir şey söyleyeyim yani bizde böyle bağış kutusu falan hazırlayıp da Japonlar çok bağış etmiyor ki. Bence etmez yani bu.
Sonra ya.
Yok hayır. Bizde böyle bir kültürümüz yok.
Ama şirketler ediyor.
Şirketleri ise yani çünkü reklamı olduğu için tabii ki de bir şey var ya.
Çünkü şey reklamlar oluyor genelde.
Böyle gönülden değil.
Evet, reklam olsun diye.
Gönülden böyle bağış eden ya yok demem. Yok demez ama çok yok.
Çok yok. Evet. Ben onu gözlemledim aynen Japon.
Çok yok. Gerçekten Japonya'da bağış düşüncesi gibi bir şey çok bence yok.
Aynen. Mesela bizde işte
Yani dünyadan kıyasladığı, başka ülkelerden kıyasladığı zaman çok yok bizde.
çok az, çok az, çok az.
Çok az.
Mesela işte Afrika'ya olsun hani böyle aç aç ülkelere falan olsun mesela bağış toplayan standlar görüyordum mesela ben Japonya'da.
Aa, gibi gibi yani. Ha, ha.
Çok zorlanıyorlar bağış toplamak için. Ama bir de sistemi de çok değişik kurmuşlar çünkü orada.
Evet evet.
Yani mesela Türkiye'de ise biz elimizde ne kadar para varsa o an veriyoruz hani fişini işte dekontunu falan veriyorlar. Japonya'da öyle de değil.
Yani o sistemde de biraz...
Yani aylık işte sizden belirli bir ücret sürekli kesilecek gibi falan filan.
Hı. Aa, evet, evet.
Aslında o da biraz insanlarda zorluyor. Hani neden benim her ay maaşımdan para gitsin ki? Ya benim gitmemesi bir gün gerekirse hani.
Ha, ha, ha.
O da sıkıntı.
O da bir sistemde de hata var bence.
Yani evet, sistemde de bir hata var, bağış toplama sisteminde de.
Ha, ha. Aynen, aynen.
Ama bağış, yani yardım etmek isteyen de az var maalesef. Onun da ben şeyden kaynaklandığını düşünüyorum.
İşte o dengeyi bilmiyor ya, bazı şey etmekten şey alışık değil ya. Bir etmeyi başardın mı hayvan gibi veriyor yani.
Evet.
Bir <laughs> din topluluğuna girdiği zaman.
Evet evet işte <laughs> o çok kötü.
Ha, ha ben bunu yapmalıyım diye.
Ah pardon.
Ha, bunu yapmalıyım diye <laughs> ve hayvan gibi para vermeye başlıyor.
Evet.
Denge kuramıyor işte.
Aynen.
Ha, ve mantığı da çalışmıyor artık beyni yıkayınca.
Ya işte çünkü şey işte ondan umut bekliyor ya.
Ha, evet evet.
Yani işte hayatı düzelecek istiyor. Daha mutlu olacak istiyor.
Hakikaten. Hakikaten. Evet.
Onun için orada onlara artık nasıl böyle hani elinde ne varsa ver, mutluluk sana gelecek gibi bir şeye inandırıyorlar herhalde insanlara.
Ha. O bir tuzakları işte.
Bilmiyorum yani.
Tuzak.
Sonra da tabii elde avuçta her şey gidince, etraftaki dostlar, arkadaşlar daha çok yok olunca yani daha da dibe vuruyor.
Ha, evet. Ya işte bayağı durum işte üzücü hikaye yani bu kez işte geçen ordu olayı hakikaten.
Evet.
Ya tabii ki suikastçılık hayır tabii ki de öyle bir şeyleri tabii ki de adamın yani mesela şöyle şöyle yanlış bir davranış tabii ki de.
Yani o çok yanlış bir davranış.
Ha adamı intikam almış falan ya kesinlikle öyle düşünmüyorum ben de.
Yani bence dava açabilirdi diye düşünüyorum ben.
Evet. İşte dava da açabilirdi işte. Başka yapabilecek şeyler tabii ki de başka yapabilecek şeyler vardı.
Şikayetçi olabilirdi. Protesto edebilirdi. Çünkü Japonya'da gerçekten tek, yani Japonya çok protesto gerçekleştiren bir ülke değil.
Ha.
Siz tek başınıza bir protesto yapın, bütün haberlerde çıkabilirsiniz yani.
Hmm, hmm.
Aslında öyle bir şey de yapabilirdi.
Ya başka yollar tabii ki de vardı.
Bu kadar büyük bir şey yapmasına gerek yoktu açıkçası ama tabii o anki o insanın psikolojisini bilemeyiz.
Ha. Hmm.
Ama dediğimiz gibi işte Japonya'da gerçekten çok fazla var.
Ama
Yok diye zannetmeyin.
Evet o hakikaten o olaydan sonra iyice ortaya çıktı.
Var. Evet.
İyice ortaya çıktı bunu.
Evet.
Bakalım sonucu ne olacak? Daha da böyle bir sürü politikacı çıkacak. Ondan sonra benim ilgincime gelen başka bir şey de var aslında.
Ne?
Bir böyle eskiden Japonya'nın haberleri falan bakarken mesela bu tabii ki de bizim içinde de çok da dini topluluğunu çok iyi görmüyorlar. Onlar yüzünden zaten dünyanın dinleri de işte Hristiyan, Müslüman, Musevi bunlarda da çok yani uzak durma, uzak imajı kötüleşti onlar yüzünden.
Ha, imaj, evet. Büyük, yani büyük dinlerin imajı şey, yani korkuyorlar açıkçası.
Hı. Ha. Evet, korkuyorlar, korkuyorlar. İşte onlar gibi aynı düşündüğü için.
Yani işte, ha, evet. Onun için araştırmıyorlar da, bakmıyorlar da.
Evet. Ondan sonra mesela bir ünlü bir şarkıcı olsun, oyuncu olsun. Onlarda da onlardan mesela bir din topluluğuyla ilişki var falan olduğu zaman artık televizyona çıkmaz.
Aa,
Televizyondan asıyor işte. Ne asıyor hakikaten. Ama politikacıya yapmıyor.
Niye?
Politikacı yapmıyor ya.
Niye?
Dokunmazı hakkı falan yok yani artık biz böyle ezerken bayağı ezer harika ama politikacı yapmıyor. Neden ya?
Bilmiyorum.
Onu konuşuyor işte Japonlar da artık. Politikacılar da bir iş gördüğü zaman hemen işten çıkartsın, istifa etsin. Etmiyor. Ya geçen bir politikacı da bayağıdır net net ilişki gördüğü politikacı çıktı ortaya. Politikacı hala yok hayır alakası yok ben bir şey yapmadım ki falan filan böyle hala işte o koltukta oturmaya devam ediyor. Öyle. <laughs> Öyle yani.
Ama çünkü <laughs> koltuk.
Ha.
Yani o koltuk bırakılmaz.
Ha, bırakılmaz yani bize kolay kolay şey.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün bayağıdır işte Japonya'nın bu ağır <laughs> bir konu çalıştık, konuştuk.
Evet, ağır bir konu oldu. <laughs> Sizleri sıktıysak affola ama gerçekten yani Japonya'yı bu yönünü de merak eden insanlar var gerçekten.
Ha.
Birçok haber var ama Türkçe sanırım çok fazla haber çıkmadı diye düşünüyorum bu konuyla alakalı.
Ya başka ülke böyle bir şey kolay kolay çıkmaz ki. De bilmek de zaten mümkün değil ya.
Evet.
İlla ki Japonya bilip de Japonya'nın haber kanalı açmadığı sürece böyle bir şeyi bilmek zor tabii ki de.
Evet. Sizi bilgilendirmek istedik yani bu konuda.
Ha, ha.
Tabii daha çok bilgilenecek iyi kötü birçok şey var Japonya hakkında olsun, Malezya hakkında olsun.
Tabii canım, tabii canım. Her yerde aynı.
Biz Malezya'yı daha deneyimliyoruz.
Hı.
Zaten Japon her zaman <laughs> yanımda.
Yani. Bazen böyle değişik bir şey konuşmak iyidir ya.
Evet.
Ha. Her zaman Japonya populamakta da ben <laughs> hayır. Yani iyi değil diye düşünüyorum. Çünkü yani Japonya'yı seviyorum diyorsanız eğer tabii ki de böyle bir tarafında da bilmesi lazım.
Tabii tabii.
Ha o zaman anca Japonya'yı seviyorum diyebilirim yani.
Evet. Evet.
Ben de mesela Türkiye'de yaşarken sadece iyi taraflarda değildi işte bu canımı sıktığı olaylardan da başıma çekti, başıma geldi.
Hı.
Ha, Türkiye'nin bu beni rahatsız ettiği noktalarda da gördüm ama yine de seviyorum. Ve hakikaten bu Türkiye'yi biliyorum, seviyorum diyebilirim. Çünkü iki tarafında da bildiğim, yani bilginin sahibi olduğum için.
Evet.
Japonya'yı seviyorum diyorsanız bence o tarafta da sadece iyi taraftan da değil.
Tabii ne kadar iyi biliyorsa o kadar iyi. Mesela ben buna rağmen seviyorum <laughs> Japonya'yı.
Evet. Ha.
Yani çünkü tamam işte bahsettiğim gibi işte ilk işte Yokohama'ya taşındığımda kapıma geldiler falan filan. Hani bu sanılmasın ki böyle sürekli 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 geliyorlar. Öyle değil. Yani Japonya çok fazla böyle din yaymak isteyenler böyle çok sizi darlamaz. Böyle her yolda falan denk gelmezsiniz. Ama büyük ihtimal yaşayan herkes bir ya da iki kez karşılaşmıştır diye düşünüyorum.
Hmm.
Bu topluluklara sizi sokmaya <laughs> çalışacak insanlarla.
<laughs>
Ama yani dünyanın her yerinde var. Böyle topluluklar her yerde var.
Aha. Evet.
Dilerim ki yani Böyle sevgiye, ilgiye ihtiyacı olan insanlar bunlara kapılıp, üzülüp daha çok mutsuz olup
Aha. Tabii yani. Çünkü mesela Japonya'ya yeni taşınıp ha böyle bana çok can arkadaş gibi davranmayı gene iki tane teyze var falan, teyzelere geldiği zaman <laughs> başınıza <laughs> oraya çıkmasın diye anlatıyorum ben de.
evet yani o evet.
Bilgin olsun.
Yani araştırın, soruşturun.
Evet.
Nereden gelmiş?
Evet.
Belediyeden mi? Belediye değilse çok sıcak bakmanızı tavsiye etmiyorum açıkçası.
Evet. Özellikle hakikaten iki teyze geliyor.
Evet, iki tane teyze geliyorlar ve çok güzel konuşuyor.
İki teyze. İki tane teyze geliyor. Evet.
<laughs> Evet, çok cana yakınlar, öyle böyle değil.
Çok böyle samimi davranıyor ama bir böyle araştırın.
Evet, aynen.
<laughs> Araştırın. Japonya'da.
Dikkatli olmanızı tavsiye ederim.
Ha, Japonya'dayız.
Bir de gerçekten ısrarcılar. Yani siz artık yani geleceğim dediğiniz zaman çok ısrarcı oluyorlar.
Ha.
Hani müsait zamanında gelirim dedim yani.
Ha.
Ama onlar böyle gel gel gel. Aa dedim yok ben gelmeyeceğim. Benim sinirimi bozdunuz siz. <laughs>
Hayır. Evet. Dikkat edin. Dikkat edin gerçekten.
Evet böyle arkadaşlar.
Evet.
Bu videomuzda biraz ağır ve böyle bir konu oldu.
Hmm. Evet.
Umarım sizi çok fazla sıkmamışızdır. Bildiklerimizi sizinle paylaşmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hayır, görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hay domo. Bye bye.
Hoşçakalın.